Bugün size Fiat kurulumunun videosunun ikincisini çekeceğiz. Bazı arkadaşlar kuramamış. Onu baştan çekeceğiz. Videoya girmeden önce like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ZArchiver'a giriyoruz ve ilk önce verdiğim linki Fiat linkine basıp linki indiriyoruz. Sonra o ZArchiver'e geliyor direkt zaten. Sonra Download'a gelecektir o. Buradan arayın, Download'ı bulun. Gördüğünüz gibi benim Download burada. Ben indirmiştim. Burada indirdiğim için biraz yukarılarda. Siz yeni indirecek olduysanız yukarıdan 3 noktaya basıp orada sıralama deyip hemen bulabilirsiniz. Sıralama, tarih. Hemen en son yüklediğiniz en alta gelecektir zaten. Şimdi yukarılara çıkalım arkadaşlar. Bulalım 480'i. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Fiat 480 zip. Buna basıyoruz arkadaşlar. Buraya çıkart var. Buraya çıkart var. Buraya çıkarta basıyoruz. Ben daha önce çıkardığım için bana böyle bir şey getiriyor. Size direkt çıkartacaktır. Tüm dosyaları değiştir. Değiştir. Çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda şimdi bulalım hemen. Gördüğünüz gibi Fiat 480. İçine girelim. A series. Yani Valtra'ya kuruyoruz. Buradan sound, ses falan her şey yerinde. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Burayla işimiz bitti. Buradan APK editöre giriyoruz. APK editör linkini aşağı koyarım. ZArchiver'da zaten Play Store'dan indiriyoruz. APK editör girdiğimiz için ben daha yeni bir mod yaptım. O yüzden o var. Buradan yükle APK seçine basıyoruz. Yükle APK seçin. Buradan FS20'yi buluyoruz. Gördüğünüz gibi FS20. Basıyoruz üstüne. Tam düzenleme kaynak değiştire basıyoruz ilk baştaki. Part Files'e basıyoruz ilk baştaki. Ondan sonra aşağıdan dosyalara basıyoruz. Buradan Assets'e basıyoruz. Hayır. Buradan Assets'e basıyoruz en yukarıda. Assets. Buradan Data'ya basıyoruz en yukarıda. Buradan en aşağı inip Vehicles'a basıyoruz en aşağıda. Basıyoruz. Sonra buradan Valtra'yı buluyoruz arkadaşlar. Burada oyundaki markalar var. Aşağılarda biraz daha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Valtra burada. Valtra'ya basıyoruz. İçine giriyoruz. Gördüğünüz gibi A seri istiyor. Bunu daha önce benim kurulu olduğu için şu anda var da bir daha da yapacağız. Buradan geriye basalım. Buradan A serisinin yanındaki kutucuğa basıp şuna basıp buradan değiştire basıyoruz. Aşağıdan değiştire basıyoruz. Sonra buradan 480 Fiat 480 seçiyoruz gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz. Sonra A serisi var. Bir tane zaten. En yukarıda ona basıyoruz. Buradan en aşağı tamam var. Tamam basıyoruz. Ve evet'e basıyoruz. Ondan sonra kaydediliyor bu. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar en yukarıda bir kaydet var. Gördüğünüz gibi kaydet. Kaydete basıyoruz. Bu şu anda imzalanıyor. Ben bu bittikten sonra geri videoyu açarım. Şu anda oldu. Aşağıda yükle seçeneği var. Gördüğünüz gibi yükleye basıyoruz arkadaşlar. Burada birkaç saniye bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz biraz. Bilinmiyor diyor. Uygulama hazırlanıyor diyor. Virüs falan varsa onlar tarıyor arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Buradan iptale basarsa şimdi buraya yükle geldi. Gördüğünüz gibi yükle geldi. Yükleye basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar maksimum oranını 300 abone vereceğiz hayırlısıyla. Maksimum oranını ben Ümit Ekiz'den almadım. Ümit Ekiz'den. Ben onu Cengiz Farm'dan almıştım. FS19 için tasarlamıştı o da. Ben onu Instagram'dan konuşup almıştım. Haberiniz olsun. Çalıntı değil yani. Zaten ben ondan önce paylaştım video. Linkini o paylaşmadan önce paylaştım. Şu anda arkadaşlar taranıyor. Şu anda oyuna geldi ama şu an taranıyor. Xiaomi'ler de böyle. Virüs falan tarıyor. Güvenli de. Evet arkadaşlar, ben size oyuna geçince tekrar başlatayım videoyu. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Başlatalım oyunumuzu. Yeni oyun. Arkadaşlar isterseniz para hilesini de yapmaya gösteririm. Aşağı yazın istiyorsanız. Ezan okunuyor arkadaşlar. Biraz sesli olabilir. Az aşağısını yazılır. Bunları satalım.
Ondan sonra arkadaşlar buradan mağazaya giriyoruz. Mağaza traktörlere geliyor direkt. Gördüğünüz gibi burada Fiat 4 fiyat gördüğünüz gibi 0 TL olarak geliyor, yani parasız. Satın al diyelim. Evet diyelim. Seçim satın alınıyor diyor. Aldığınız ürünü mağazadan getirebilirsiniz diyor. Ok diyelim. Geri diyelim. Geri. Değişelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fiyatımız burada. Aşağısı biraz sıkıntılı. Mod dosyalarında sıkıntı var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Deneyin. Bundan başka da çözümü yok arkadaşlar. Yani gene araştırırım olmazsa da. Gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışıyor. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dediğim gibi istiyorsanız para hilesi yapmayı onu da isterim, atarım videosunu. Aşağı yorumlara yazın. İyi günler arkadaşlar.